Merhaba çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Ben Gülşah öğretmen.
Ben Rahime öğretmen.
Çocuklar, bugün dersimizde çok eğlenceli etkinlikler yapacağız. Bu etkinliklerde Rahime öğretmenimiz eşlik edecek. Sizler de ekran başından bize eşlik edin, Rahime öğretmene yardım edin. Rahime öğretmenim, bugünkü derste ne yapacağız?
Tahminim var Gülşah öğretmenim. Daha önce sanki bana bahsetmiştin. Resimlerle ilgili konuşacağımızı söylemiştin. Doğru mu?
Evet, çok güzel Rahime öğretmenim. Burada resimlerle ilgili konuşacağız.
Evet.
Resimleri gösterilen bir varlığı, bir insanı tanımlayacağız. Bunun özelliklerini söyleyeceğiz. İstersen hemen dersimize başlayalım, söyleyelim.
Olur.
Rahime öğretmenim, burada bir resim var, bir adam var burada.
Hı hı.
Çocuklar ve Rahime öğretmen, ben bunların özelliklerini söyleyeceğim. Daha sonra sizin söylemenizi isteyeceğim.
Tamam.
Çocuklar, bu adamın saçları kahverengi. Ne Rahime öğretmenim?
Çocuklar adına cevap veriyorum Gülşah öğretmenim. Bu adamın saçları kahverengi.
Çok güzel. Bakalım başka ne özelliği var bu adamın? Aa, bu adamın gözleri de kahverengi. Adamın saçları ve gözleri kahverengi.
Adamın saçları kahverengi ve gözleri de kahverengi.
Bir daha söyleyelim Rahime öğretmenim. Adamın saçları ve gözleri kahverengi.
Adamın saçları ve gözleri kahverengi.
Harikasınız. Başka ne özellik var? Bakıyorum bu adama.
Bakalım.
Aa, bu adam bir gözlük takmış. Hemen söylüyorum. Adamın saçları ve gözleri kahverengi. Ve bu adam bir gözlük takmış.
Hemen söylüyorum. Adamın saçları ve gözleri kahverengi ve bu adam gözlük takmış.
Çok güzel. Bakalım başka bu adamın neyi var? Bu adam sanırım beyaz tenli. Evet, beyaz tenli bir adam diyebiliriz. Tüm özelliklerini sayıyorum adamın. Adamın saçları ve gözleri kahverengi. Mavi bir gözlüğü var ve beyaz tenli.
Hazırım Gülşah öğretmenim. Karıştırmadan saymaya çalışacağım. Bu adamın saçları ve gözleri kahverengi. Adam mavi gözlük takmış ve bu adam beyaz tenli.
Çok güzel. Siz de gördünüz mü çocuklar adamın saçlarını, gözlerini ve gözlüğü? Bu adamla ilgili özelliklerimiz bunlar Rahime öğretmenim.
Tamam.
Bakalım bir sonraki resmimizde kim gelecek? Aa,
Aa, çok tatlı bir çocuk.
evet, çok tatlı bir çocuk geldi. Hmm, hemen bu çocuğun saçlarına bakalım. Önce benim saçları dikkatimi çekti. Saç rengi çok güzelmiş.
Bu çocuğun saçları kırmızı diyebilir miyiz Rahime öğretmenim?
Bu çocuğun saçları kırmızı.
Bu çocuğun gözleri de mavi. O zaman hemen söyleyeyim. Çocuğun saçları kırmızı ve gözleri mavi.
Çocuğun saçları kırmızı ve gözleri mavi.
Çocuklar ve Rahime öğretmenim başka ne görüyorsunuz bu çocukla ilgili?
Söyleyebilir miyim Gülşah öğretmenim?
Tabii ki.
Kırmızı bir ayakkabısını gördüm.
Çok güzel. Başka?
Hmm, başka? Mavi bir tişört giymiş. Onu gördüm.
Harikasın Rahime öğretmenim.
Başka da dikkatimi çeken bir şey olmadı Gülşah öğretmenim.
O zaman ben bu çocuğun özelliklerini toparlıyorum. Kırmızı saçlı, mavi gözlü bir çocuğumuz var. Değil mi? Çocuğumuz kırmızı saçlı ve mavi gözlü. Kırmızı ayakkabılar ve mavi bir tişört giymiş.
Çocuğumuz kırmızı saçlı ve mavi gözlü, kırmızı ayakkabılar ve mavi tişört giymiş.
Harikasın Rahime öğretmenim. Çocuklar siz de bakalım bir sonraki çocuğun özellikleri ne olacak? Hmm. Çocuk ilk gördüğüm şey güçlü bir çocuk.
Güçlü.
Hemen kolunu göstermiş.
Evet.
O zaman bu çocukla ilgili birkaç özellik söyleyeceğim. Bu çocuğun saçları kahverengi.
Evet.
Saçları ne renk Rahime öğretmenim?
Kahverengi Gülşah öğretmenim.
Çok güzel. Yanakları kızarmış. Yanakları kırmızı.
Evet.
Ve güçlü bir çocuk diyeceğim ben bu çocuğa. Hemen söylüyorum. Bu çocuğun saçları kahverengi. Yanakları kırmızı. Çok güzel gülümsüyor ve çok güçlü.
O zaman hemen söylüyorum. Bu çocuğun saçları kahverengi, yanakları kıpkırmızı, kolları çok güçlü ve çok da güzel gülümsüyor. Gülşah öğretmenim.
Harikasın Rahime öğretmenim. Çok güzel çocuğun özelliklerini söyledin. Çocuklar, hadi siz de bu çocukla ilgili birkaç özellik söyleyin. Evet.
Hemen çocuklar adına söyleyebilir miyim Gülşah öğretmenim? Bu çocuk turuncu bir tişört giymiş.
Çok güzel Rahime öğretmenim. Eminim çocuklar da ekran başında bu çocuğun özelliklerini söylemişlerdir. Hadi bir sonraki çocuğumuza bakalım. Evet, şimdi de bir kadın görselimiz geldi. Hemen bu kadınla ilgili birkaç özellik söylüyorum. Bu kadının saçları turuncu. Hmm. Ve bu kadın beyaz tenli. Sen de söyler misin Rahime öğretmenim?
Tamam, hemen söylüyorum. Bu kadının saçları turuncu ve bu kadın beyaz tenli.
Evet, hadi biraz daha inceleyelim. Başka şeyler de var.
Bakalım.
Bu kadının saçları turuncu, beyaz tenli ve sarı bir tişört giymiş.
O zaman söylüyorum Gülşah öğretmenim. Bu kadının saçları turuncu, beyaz tenli ve sarı bir tişört giymiş.
Biraz daha zorlaştıralım mı işi? Hadi biraz daha şeyler söyleyelim.
Evet. Çok heyecanlandım.
Bu kadının saçları turuncu, beyaz tenli, sarı bir tişört giymiş ve mavi bir pantolon giymiş.
Hemen söylüyorum Gülşah öğretmenim. Bu kadının saçları turuncu, bu kadın beyaz tenli ve sarı tişört giymiş. Aynı zamanda mavi bir pantolon giymiş.
Çok güzel Rahime öğretmenim. Bu kadının da özelliklerini söyledik. Bakalım. Aa,
Ay, çok tatlı bir kız çocuğu gördüm.
evet, çok tatlı bir kız çocuğu var burada. Bu çocuğun saçları hangi renk çocuklar? Söyleyin hadi. Harikasınız. Sarı.
Sarı.
Evet, bu çocuğun saçları sarı.
Bu çocuğun saçları sarı.
Saçları sarı ve beyaz tenli.
Bu çocuğun saçları sarı ve bu çocuk beyaz tenli.
Peki bu çocuk ne giymiş çocuklar? Çok güzel bir, evet, kırmızı elbise giymiş.
Kırmızı elbise giymiş Gülşah öğretmenim.
Hadi bunu da ekleyelim. Çocuğun saçları sarı ve beyaz tenli. Çocuk kırmızı bir elbise giymiş.
Bu çocuğun saçları sarı ve beyaz tenli. Çocuk kırmızı bir elbise giymiş çocuklar.
Harikasın Rahime öğretmenim. Hmm. Burada da başka bir kadın görselimiz var. Hemen bakıyorum. Kadının saçları kahverengi. Saçları ne renk Rahime öğretmenim?
Kadının saçları kahverengi Gülşah öğretmenim.
Çok güzel. Peki gözlerine bakıyorum. Gözleri de kahverengi. Bu kadının saçları ve gözleri kahverengi.
Hemen söylüyorum. Bu kadının saçları ve gözleri kahverengi.
Ama ben bir şey daha fark ettim çocuklar. Siz de fark ettiniz mi? Saçları kısa. Bu kadının saçları kahverengi ve kısa. Gözleri de kahverengi.
Hemen söylüyorum Gülşah öğretmenim. Bu kadının saçları kahverengi ve kısa, gözleri de kahverengi.
Çok güzel Rahime öğretmenim. Bu kadınla ilgili özellikler söyledik.
Oo, yine güçlü bir çocuk görüyoruz Gülşah öğretmenim.
Evet, yine güçlü bir çocuk ve spor yapıyor. Hemen söylüyor. Benim en çok dikkatimi çeken şey ne oldu biliyor musun Rahime öğretmenim?
Saçları mı?
Saçları. Çocuklar, ben kıvırcık saçları çok severim. Bu çocuğun saçları da kıvırcık. Rahime öğretmenim, çocuğun saçları kıvırcık.
Çocuğun saçları kıvırcık.
Peki çocuğun saçları hangi renk? Onu da söyleyelim değil mi anlatırken? Çocuğun saçları kahverengi ve açık tonda bir kahverengi ama kahverengi diyebiliriz. Çocuğun saçları kahverengi ve kıvırcık.
Çocuğun saçları kahverengi ve kıvırcık.
Ve bu çocuk çok güçlü. Hepsini baştan söylüyorum. Çocuğun saçları kıvırcık ve kahverengi. Ayrıca çok güçlü.
Çocuğun saçları kahverengi ve kıvırcık. Ayrıca bu çocuk çok güçlü.
Çok güzel Rahime öğretmenim. Aa, çok tatlı, yine spor yapan bir çocuğumuz var. Bugünkü görsellerimizin hepsi spor yapan çocuklar. Bizim çocuklar da çok güzel spor yaptığı için onlara da özelliklerine güçlü diyebiliriz. Bu çocuğun saçları da çok güzel ve saçları sarı.
Bu çocuğun saçları sarı.
Çok güzel. Bir de kıyafetlerine bakalım. Mavi çizgili ayakkabı ve şort giymiş. Söylüyorum. Çocuk mavi, beyaz çizgili şort ve ayakkabı giymiş. Çocuğun saçları sarı.
Bu çocuğun saçları sarı ve ayakkabıları ve tişörtü mavi.
Evet, şortunda ve ayakkabısında da beyaz çizgiler var.
Sizler var.
Bakalım. Aa, sizin için hazırladığım tüm görseller bitmiş. Ne yapsak acaba çocuklar?
Ne yapacağız Gülşah öğretmenim? Çok merak ediyorum şimdi.
Resimler vardı. Resimler bitti. Ama ben sizinle ve çocuklarla biraz daha tekrar yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Aa, Rahime öğretmenim aklıma geldi ben. Bir fotoğraf albümü hazırlamıştım.
Öyle mi?
Buradaki öğretmen arkadaşlarımın çocukluk ve büyüklük fotoğraflarından bir albüm hazırlamıştım. Acaba bu albümdeki resimlere bakarak özelliklerini söyleyebilir miyiz?
Olur. Gülşah öğretmenim, ben fotoğraf albümlerine bakmayı çok seviyorum. Çok heyecanlandım. Hemen başlayalım mı?
Ben de çok ben de çok severim ve bunlar bize hatıra kaldığı için çok seviyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Rahime öğretmenim.
Efendim Gülşah öğretmenim.
Bu benim fotoğraf albümüm.
Ay çok güzel hazırlamışsın.
Evet, bu fotoğraf albümünde
Şöyle yardım edeyim istersen.
arkadaşlarımın, onların çocuklukları ve şimdiki hallerin resimleri var. Gittiğim zaman bu albümü saklayacağım. Bu Göktuğ, Oğuz öğretmeninizin çocuğu ve ben Göktuğ'u çok sevdiğim için onun fotoğrafını da koymuştum.
Evet. Çok tatlı.
Bu Selcen.
Selcan. Selcan çok tatlı bir çocukmuş.
Elif öğretmeniniz.
Elif öğretmeniniz, evet.
Bu da Yasemin öğretmen.
Öğretmeniniz, evet.
Fazilet öğretmen.
Zilet öğretmen.
Bu benim çocukluğum. Kendi resmimi de koydum.
Yak evet.
Bu da Melisa öğretmen.
Öğretmen. Halide öğretmen.
Halide öğretmen. Bakalım ne gelecek şimdi.
Sabit öğretmen, hatırladınız değil mi çocuklar?
Evet, şimdi de şimdiki resimlerini koydum. Sabit öğretmen.
Evet.
Bu da benim şimdiki resmim.
Melisa öğretmen, Selcan öğretmen ve Rahim öğretmen.
Melisa öğretmen, Selcan öğretmen ve Rahim öğretmenim. Senin de fotoğrafını albüme koymuştum. Daha başka fotoğraflar buldukça çocuklar bu albümümü büyüteceğim ve gidince bana anı kalacak.
Sürpriz oldu bana da Gülşah öğretmeni. Hı hı.
Aa Rahim öğretmen, az önce fotoğrafları göstermişken hadi şöyle bir oyun oynayalım mı?
Hı hı.
Ben resimlere bakmayayım. Sen resimlerdeki, görsellerdeki kişileri bana anlat ve ben de onları tahmin etmeye çalışayım, olur mu?
Tamam.
Çocuklara gösterebilirsin, onlarla beraber anlatırsınız. Ben de buradan bakmadan tahmin edeceğim.
Tamam. O zaman biz çocuklarla senin tahmin edebileceğin bir görsel bulalım, olur mu?
Tamam, olur.
Çocuklar hazır mısınız? Şimdi Gülşah öğretmene bir sürpriz yapalım. Bakalım albümden hangi resmi seçelim? Siz de bana yardım edin. Şöyle sırayla size tekrardan gösteriyorum. Bakalım. Biraz zor bir resim bulalım. Tahmin etmesi zor olsun. Ne dersiniz? Görebiliyor musunuz siz de? Hemen gösteriyorum.
Acaba hangi resmi seçtiniz?
Acaba çocuk resmi mi seçsek yoksa şu anki hallerini mi seçsek acaba?
Hmm.
Bence çocuklardan başlayalım. Ne dersiniz?
Olur Rahim öğretmenim.
Tamam. Şimdi seçtim. Hazır mısınız? Gülşah öğretmene anlatıyoruz. Sizler de bakın. Kırmızı bir elbisesi var Gülşah öğretmenim.
Kırmızı bir elbisesi var.
Sapsarı saçları var. Ve önünde değişik değişik pastalar, yiyecekler var.
Hmm, buldum ben bu resmi Rahim öğretmenim. Bu Yasemin öğretmen. Yasemin öğretmen bu resmi doğum gününde çekmiş. O zaman almıştım ondan.
Evet Gülşah öğretmenim.
O zaman bunu bildim.
Çocuklar Gülşah öğretmen doğru bildi. Hemen gösterelim Gülşah öğretmene.
Evet, Yasemin öğretmeni tahmin ettim.
Evet. Hazır mısın Gülşah öğretmenim bir sonraki resim için?
Hazırım.
Şimdi çocuklar birazcık daha zorlaştıralım ve Gülşah öğretmenin bulmasını daha da zorlaştıralım. Ne yapalım? Kimi seçelim? Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Ne dersiniz? Bu olsun mu? Çok sevdiğimiz bir öğretmen arkadaşımız Gülşah öğretmenim. Mavi gözlükleri var.
Hmm.
Siyah bir tişört giymiş. Kahverengi gözleri var ve kırlarda uzanmış.
Saçları ne renk bu öğretmenimizin?
Bu öğretmenimizin saçları ne renk çocuklar? Söyleyelim mi Gülşah öğretmene? Saçları da kahverengi Gülşah öğretmeni.
Buldum. Bu bence Sabit öğretmen. Saçları kahverengi, gözleri kahverengi, mavi gözlük takmış. Kesinlikle bu Sabit öğretmen Rahime öğretmenim.
Evet, Gülşah öğretmen doğru bildi. Bu Sabit öğretmen. Çocuklar dikkat ettiniz mi? Gülşah öğretmen görselleri aklında iyi tutmuş. Hepsini hemen buluyor. Birazcık daha zorlaştıralım mı?
Olur Rahime öğretmenim.
Gülşah öğretmenim hazır mısın yeni görselimiz için?
Hazırım Rahime öğretmenim ve hemen tahmin edeceğim.
Tamam. Birazcık zorlaştıralım ne dersiniz? Hemen açıyorum bir resim.
Hemen söylüyorum özelliklerini. Gözleri yeşil, saçları sarı. Acaba bu hangi öğretmenimiz? Tahmin et bakalım Gülşah öğretmenim.
Bu çok kolay oldu Rahime öğretmenim. Gözleri yeşil ve saçları sarı Melisa öğretmen.
Ya birazcık zorlaştırmak istemiştik ama sen hemen buldun Gülşah öğretmeni.
Özellikleri söyleyince hemen tahmin ediyorum Rahime öğretmenim.
O zaman gösterelim. Evet, Melisa öğretmen. Doğru bildin Gülşah öğretmenim.
Evet.
O zaman birazcık daha zorlaştıralım ve farklı özellikteki bir arkadaşımızı gösterelim. Bakalım kimi göstereceğiz? Yine çok sevdiğimiz bir arkadaşımız Gülşah öğretmenim. Hemen söylüyorum özelliklerini. Gözlük takmış.
Gözlük takmış.
Evet. Saçları kahverengi ve saçları kıvırcık.
Hmm.
Acaba bu arkadaşımız kim?
Rahime öğretmenim gözlük takmış ve saçları kahverengi deyince aklıma Sabit öğretmen de gelmişti. Ama saçları kıvırcık deyince hemen buldum. Bu Sercan öğretmenin resmi.
Evet, çocuklar Gülşah öğretmen doğru bildi. Bu Selcan öğretmen.
Evet, o zaman hadi bir iki tane daha yapalım Rahime öğretmenim. Bakalım tahmin edebilecek miyim?
Hemen
Siz de anlatırken Rahime öğretmene yardım edin, beraber anlatın.
çocuklar Gülşah öğretmene bir sürpriz yapalım mı? Ne dersiniz? Gördünüz mü? Çok güzel bir öğretmen arkadaşımızı gördüm burada. Merak ediyor musun?
Merak ediyorum Rahime öğretmenim.
O zaman söylüyorum. Beyaz tenli, kahverengi gözlü ve kırmızı saçlı.
Ben bunu hemen bilirim Rahime öğretmenim. Bu benim resmim. Gülşah öğretmen diyorum.
Evet çocuklar, Gülşah öğretmen kendini çok güzel buldu.
Evet. Hemen buldum ben kendimi. Acaba diğer başka kim gelecek Rahime öğretmenim? Çok merak ediyorum.
O zaman bir sürpriz daha yapmaya ne dersiniz? Hemen gösteriyorum. Bunu buldunuz mu? Bu kim? Söylüyorum. Siyah kaşlı, kafasında pembe gözlük var
Hmm.
ve başı kapalı bir arkadaşımız. Bu kim acaba?
Bunu da hemen bildim Rahime öğretmenim. Bu da sensin çünkü senin başında başörtüsü var. Başında bir gözlüğün vardı ve siyah kaşlarım var. Bunu da hemen bildim. Rahime öğretmenim, ben albümdeki tüm fotoğrafları doğru bildim. Hepsi.
Evet, Gülşah öğretmen fotoğrafları çok dikkatli bir şekilde dinledi ve hepsini tahmin etti.
Evet çocuklar, albüm yapmıştım ve albümü derste çok güzel bir şekilde kullanmış olduk.
Evet.
Aa, çocuklar sizin de fotoğraf albümleriniz var. Siz de bu akşam fotoğraf albümünüzü alın. Fotoğraf albümünüzde arkadaşlarınızın, öğretmeninizin, akrabalarınızın fotoğrafları olabilir. Bunları seçin ve bunların özelliklerini anlatın. Bakalım anneniz, babanız, kardeşiniz doğru tahmin edebilecek mi? Daha sonra Anneniz, babanız, kardeşiniz size anlatsın. Siz tahmin etmeye çalışın ve çok eğlenceli bir oyun olur.
Evet, evde güzel vakit geçirmek için güzel bir eğlence olur Gülşah öğretmenim.
Kesinlikle Rahime öğretmenim. Çocuklar, biz bugünkü dersimizde görsellere baktık. Görseller üzerinden anlatımlar yaptık. Sizler de hem kitabınızdaki görselleri anlatın, hem albümlerdeki fotoğrafları anlatın. Bu dersimize bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz bu derste çok eğlendik.
Çok eğlendik.
Hem de arkadaşlarımızın adını da burada anmış olduk.
Evet.
Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.